Başladı mı şu an?
Bu herhalde eksikler iki grup halinde falan
Aynen. Yarım saat sonra da diğerleri gelecek.
Ama söylüyorum yani, soruyorum. Ha. Sen, dur, dur, sen burada dur. Hayırlar
Bülent de yok, şey Herhalde bunlar İstanbul'a döndüler.
İşi bıraktığımızı düşündün değil mi abi?
Yok, işe bıraktılar.
Hangi Fener, Fener'e salladığı bölüm mü? Sohbet toplantısı.
Hiç problem yok ya.
Tek şehir abi.
Zaten çekecek bir şey yok, koşuyorlar sadece. Yani bugün açmaları saçma olmuş.
Ben şey yaptım sadece. Ortaya geldim.
Aslan bu ne ya? C D mi bu?
Ortaya geldim.
He? Ne yapacağız?
Ben isim vermek istemedim. Sen, sen ver yani.
Şey çünkü
Yani buna ne diyek abi?
Abi hep aynı şeyi söylüyor.
Beş dakika
Yani genel
Bu arada
Geliyorlar. Şimdi o çıktı bir de şimdi.
Yok. Ha, tam metro yok.
Önce otuz saniye koşup ikinci e, sinyal yapıp.
The test begins in five seconds. Ready, running speed eight.
Ben sana atayım, sen ilet. Abicim nasılsın? Abicim nasılsın? İyiyim abi. Beşiktaş şeyinde. Ne var ne yok? Keyfin nasıl? Neden ne oldu abi?
End of stage at running speed eight. Speed eight point five.
Geliyorum.
Akşam.
Kapalı mikrofon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Var mı sesle girip?
Bir de
İbrahim Kırkayak, Antalya'dan mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim hem size hem konuklarımıza. Evet,
At running
Tamam, ben
sıcaklık var.
speed
sırf şu idman
Güneş özellikle
nine
bitimiyle ilgili
yansıma gösterdikten
point five.
Bu arada
sonra Antalya'da
Next
teşekkür ederim.
soğuk daha da hissediliyor, daha da hakim
start, line A.
Sağ olun.
oluyor. Onun altını çizelim. Beşiktaş günün ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım İbrahim Camkıran'dan rica edeceğim.
Futbolcuların fizik açıdan biraz daha hazır hale gelmesi hedefleniyor.
eleven.
Şu an ekranlara gelen görüntüler antrenmanını, bu çalışmayı gerçekleştiriyor. on bir buçuktan sonra da ikinci grup bu antrenman programını. Kamp sürecinde Önder Hoca ile alakalı, teknik heyetiyle alakalı ne kadar fazla konuşuyorsak da da var.
Direktör Ceyhun Kazancı şu anda antrenmana geldi. Bu arada kameraman arkadaşımdan rica edeyim.
Next start, line B.
Kaleci gösterebilirse
Kaleci çalışmaları da var.
End of stage.
Bir onların da beline ip bağlanmış durumda, engelleri aşarak saatlik dilim böyle geçecek.
içerisinde Göktuğ, Emre ve Ersin da altını çizelim.
Bu arada Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı da antrenmana geldi şimdi.
Yarım saatlik bir bölümün sonrasında ikinci bölümde diğer futbolcular gelecek.
Bu yarım saatlik dilimde gruplar değişecek.
Biraz önce de belirttiğimiz gibi onlar da testten geçecek.
Önder Hoca antrenmana on on beş dakika önce Önder Hoca, Önder Karaveli geliyor.
Ve tabii ki antrenman programları, maç programları bunlara göre belli olacak.
Antrenmana ilk gelen
End.